Videomuzun konusu Melon ekibi ayrılırsa ne olur? Hadi videomuza başlayalım. Kanka hadi gezelim aynen, hadi gezelim. Na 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 na. Ya Korn biraz dikkat etsene ya. Ya özür dilerim. Ne olacak, sadece küçük bir çarpma. Oğlum döverim seni Korn bak. Benim ne kadar güçlü olduğumu unuttun sen, döverim oğlum seni. He tamam lan. Gidiyor lan bu ekip. Bu ekip bitti lan. Bu ekip bitti. Herkes dağılıyor. Hah, hah, nerede oğlum bunlar? Hemen barıştırmam lazım bunları. Kanka oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Merhaba Apple. Sen adi pislik. Niye beni tutmuyorsun da Korn'u tutuyorsun? Şimdi sizerim. Döverim seni. Tamam kanka barışalım ya. Lütfen barışalım. Tamam hadi barışalım. Diğerlerini de alalım. Dua et bak. O kadar da sen de bir insan değilim. Burada Korn var. Gel Korn'u sakinleştirelim. Aynen hadi gel. Aa, gidin buradan size adi pislikler. Oğlum barıştırmaya geldik. Tam barışalım. Adam keriz çıktı. Hadi gel barışalım. Barıştık. Tamam barıştık. Hadi Pumpkin'i de düzeltelim. Hadi gelin. Le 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 lan lan lan. Ha, burada mıydın sen? Buradaydın vallahi. Sensin oğlum o. Bak sensin, beni çıldırtma. Seni gebertirim yeminle billah. Gebertemezsin beni oğlum. Ha sen oğlum.
Öptüm nefesinden uzak.
Ama seni bununla öldürürüm oğlum bak bununla. Oyuncak oynuyor. Clickbait'tir o. Clickbait mi? Sen ne dedim bu filan? Clickbait. Clickbait mi? Aa, ne yapıyorsun? Seni de sevmiyordum aslında. Şimdi sıra sende Pumpkin. Çek bana takılacağım lan. Kimse bana bir şey yapamaz.
Hı. Bu ne lan ilerideki? Burada neden bir sürü ölü var lan? Gidip bir kaynağını öğreneyim. Kim yaptı lan bu ölüleri? Ben yaptım. Bir mahsurun mu var lan? Mallar. Mallar mı? Mal mı dedin sen bana manyak ya? Bak seni döverim. Bak elimdeki silahı görüyor musun bu silahı? Görüyor musun? Görüyor musun? Ha, konuşmaya bilmiyorsun demek. Sen benim elimdeki Blue Ward'u görüyor musun ha? O bana hiçbir şey yapamaz. Evet. Demek al ha. Skibidi tuvalet lan o. Abi pardon, ben su tabancasıyım. Ben söndürücüyüm abi, bir şey yak. Yak bakayım aslanım evladım, görünmez adam. Bak biliyor musun abi, bak senin için yapıyorum ben. Bak şuna bak. Ben sana gerçekten şey sanıyorum. Bak bir dakika gitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. İleriden bir şey geliyor. Baksanıza. Oğlum o ne lan? Lan geliyor, lan geliyor. Arkadaşlar videoya like atın. Bacaklarımı kırdı gördüğünüz gibi. Neyse siz de like atın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ölüyor burada.